İlhan Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şirin ilçenizde Cide'deyiz biz şu anda ve AYDOS Elektrik'e size konuk olduk İlhan Bey.
Evet.
Öncelikle ben buranın faaliyetlerinden, tercih edilme sebeplerinizden önce izleyicilerime sizi tanıtmak istiyorum. İlhan Yılmaz kimdir ve AYDOS Elektrik'in hikayesini bize anlatabilir mi? Buyurun efendim.
Ee, adım İlhan Yılmaz. Ee, seksen beş doğumluyum. İstanbul'dan geldim iki sene önce buraya, Cide'ye.
Evet.
Cide'de bir boşluk olduğunu gördük inşaat sektöründe ve Cide'ye yerleştik. Ee, iki yıldır da inşaat sektöründe devam ediyoruz inşaat elektriği olarak.
Evet.
Bunun yanında kamera sistemleri, uydu sistemleri, merkez sistemler, alarm sistemleri olarak e,
Evet. Peki. Birazcık hizmetleri açalım. Siz aslında çekirdekten de yetişmişsiniz.
evet,
İstanbul'da birkaç firmada çalıştıktan sonra, bu işi öğrendikten sonra Cide'ye kendi halkınıza hizmete geldiniz.
evet, evet Cideli.
Siz Cide'lisiniz aslında. Evet, birazcık AYDOS Elektrik'in hizmetlerini açabilir miyiz? Buraya gelen müşterileriniz nere, hangi hizmetler alabiliyorlar sizlerden? Buyurun.
Ee, Bizden e, yeni daire yaptıkları zaman elektrik tesisatını A'dan Z'ye komple olarak yapıyoruz. Bunun yanında e, merkez sistem, kamera sistemleri, güvenlik sistemleri, bu şekilde Cide'mize hizmet ediyoruz.
Evet, uydu yayın sistemleri de var elbette.
Evet, evet,
Peki, hizmet sektörü diyoruz çünkü sizler birazcık daha dikkatli olunan bir bölümsünüz.
evet.
Herkesin evine giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Güvenlik de bu anlamda çok önemli, öyle değil mi? Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
E, müşteri memnuniyeti bizim için en önde geliyor zaten. E, müşteri memnun olmuyor zaten biz bu işi yapmanın bir önemi yok Cide'mizde.
Öncelikle müşteri memnuniyeti önemli, evet.
Evet. E, bu şekilde.
Peki, hizmet verirken tabii ki evine giriyorsunuz demiştik. Birçok da bu işi yapan merdiven altı firmalar da var.
Evet.
Sizin yanı sıra Cide'de de görüyoruz birkaç yer var.
Hı hı.
Onlardan size tabii ki nelere dikkat etmemiz gerekiyor biz tüketici olarak? Nasıl anlayabiliriz bunları?
Ee, şimdi kalite farkı, malzeme farkı, işçilik farkı, bunlar çok önemli. Ee, yani merdiven altı dediğimiz malzemeler var. Bunları çok dikkat etsinler bir kere. Hani kaliteli malzeme kullanmaya önem gösteriyoruz biz.
Bir de elektrik de söz konusu elbette.
Evet.
Evlerindeki bir elektrik aksamının bozulması her şeyi sonlandırabiliyor aynı zamanda.
Aynen öyle. Evet.
Birçok da elektrikçi var aslında çevremizde.
Var.
Onlardan sizi ayıran özellik nelerdir? Neden sizi tercih etmeliler?
Ee, işçilik. İşçilik yani kalite. Ee, şu şekilde diyeyim, e, diğerleri bize göre biraz daha ucuz malzeme kullanıyor. Biz kaliteli malzeme kullanıyoruz her zaman.
Evet.
Ee, ne bileyim tesisatımızı yaparken e, kalın kablo kullanıyoruz. İnce kablo hayatta kullanmıyoruz. Zaten e, AYEDAŞ'ın belirttiği gibi e, Öyle ucuz malzeme kullanmıyoruz. Yani her şeyi projeye uygun yapıyoruz.
Evet. İnsan tüketiciler aslında biraz ucuz fiyat politikasına gidiyorlar ama bunun yanlış olduğunu, aslında neyin nasıl gerektirirse fiyatta neyse onu yaptığınızı söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet, başarı tesadüf değil. Sizler İstanbul'dan gelmişsiniz, çekirdekten yetişerek de.
Aynen.
Tesadüf değil diyoruz. Siz sürekli yeniliklere imza atan, iki yılda da çok da güzel yerlere gelen bir işletmeniz var şu anda.
Evet.
Tabii ki yalnız da değilsiniz bu anlamda başarı olarak da.
Evet.
Arkanızda ekibiniz de var. Kaç kişilik ekibe sahipsiniz?
Evet. Beş kişilik ekibimiz var. Benle beraber altı kişiyiz.
Evet.
Bu şekilde hizmet ediyoruz.
Kaçta açılıyor AYDOS Elektrik?
Ee, sabah sekiz, akşam e, belli değil.
Evet.
<laughs> Normal standartımız altı.
Peki, hizmet vermiş olduğunuz bölge nerelerdir? Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Ee, Cide bölgesi ve köylere genellikle.
Evet, her yer aslında size hizmeti e, isteyen sizden her yere ulaşabilir.
Evet. Ama Cide dışına genellikle çıkmıyoruz.
Çıkamıyorsunuz biraz da.
Evet.
Burası zaten galiba bayağı bir yoğun, değil mi?
<laughs> Aynen. Buranın evet yoğun.
Peki bir projelik inşaatlardan bahsettiniz biraz da. İnşaatların projeleri biraz daha zor, onu biliyoruz.
Evet.
Sizler bir işi aldıktan sonra ne kadar süreçte teslim ediyorsunuz?
O müteahhitin durumuna bağlı. Yani bizim şeyimiz en önce biz gireriz, en son biz çıkarız inşaattan.
Belli olmuyor süreç diyorsunuz.
Belli olmuyor.
Peki ben iki yıl öncesine geri götürmek istiyorum sizi. Burayı ilk açtığınızda. Büyük hedef ve hayallerle gelmiştiniz Cide'ye eminim.
Evet.
Hedef ve hayal bitmez ama şu anlamda bugüne kadar neler değişti ve şu anda olmak istediğiniz yerde misiniz?
Ee, Cide'ye geldiğimde sıfır başladım ben. Yani ilk üç kış ayında gelmiştim, Kasım ayında iki bin on altının.
Evet.
İlk altı ay oturdum. <laughs> Ve daha sonra devam etmeye başladık ve bu konuma geldik.
İstikrarlı olmanız aslında.
Evet. Yani,
Şu anda olmak istediğiniz yerde misiniz? Hedefinize ulaştınız mı?
evet ulaştım.
Harika. Peki iki bin on
Hani hiç çalışanım yoktu. Tek başıma başladım ben bu işe ve daha sonra e, eleman alarak şu anda altı kişiyim.
büyütüyorsunuz işinizi aynı zamanda.
Evet, yani şu anda hatta bir arkadaşımız da kış ayında iş bulamamış. Onu bile tekrardan işe aldık buraya.
Aynı zamanda istihdam da sağlıyorum diyorsunuz siz.
Evet, evet.
iki bin on dokuzda farklı projeler, yenilikler var mı?
Ee, şu anda devam eden zaten beş tane projemiz var. Onları yapıyoruz. Bu şekilde onlar yeterli.
Yeterli. Peki ben size vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak da sizi destekleyen içeride ve dışarıda çevre illerde sizi tercih edenlere, müşterilerinize ve personelinize neler söylemek istersiniz?
Vallahi kalite ve öneme dikkat etsinler, yeterli.
Biz hizmete hazırız diyorsunuz.
Evet.
Evet, elektrik ya da herhangi bir evine yaptırmak istedikleri her türlü elektrik işlerine ve kameralarda da biz de size önerelim. Burada Cide'de çok da güzel ilçenizde AYDOS Elektriğe mutlaka gelin ve İlhan Bey'in güler yüzüne nail olun diyoruz bizler de.
Evet. Bir çayımızı içsinler.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar farklı projelerinizde, yeniliklerinizde görüşmek üzere. Hoşça kalın İlhan Bey.
Sağ olun.